Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Cuma günü. Haydi şimdi Fransa'nın öne çıkan haberlerine bir göz atalım. Le Monde gazetesinin manşetinde yeni seçilen Papa Léon on dört'ün haberleri dikkat çekiyor. Papa Léon on dört seçiminin hemen ertesi günü bu sabah saat on birde Sistine Şapeli'nde ilk ayinini düzenleyecek. Bu özel ayin yalnızca kardinallerin katılacağı bir tören olacak ve Papa Léon on dört homilisini ilk kez burada okuyacak. Fransa basını bu habere büyük ilgi göstermiş durumda. Katolik dünyası için önemli bir an olan bu gelişme, Papa'nın mesajlarının kiliseyi nasıl etkileyeceği konusunda merak uyandırıyor. Bir diğer haber France Info'dan. Yeni Kaledonya'nın sağlık sisteminde meydana gelen kriz Fransa'da geniş yankı buluyor. Yeni Kaledonya, geçtiğimiz yıl yaşanan şiddet olaylarının ardından sağlık çalışanlarının yoğun bir şekilde istifa ettiği bir dönemden geçiyor. Doktorlar ve hemşireler yaşadıkları travmalar nedeniyle bölgeyi terk ediyor. Bu durum bölgede mevcut sağlık altyapısını daha da kırılgan hale getirmiş durumda. Fransa Info'nun röportajlarına göre bu dramatik göç adanın sağlık hizmetlerini ciddi şekilde tehdit ediyor. Le Figaro'nun manşetinde ise Amerika kökenli yeni Papa Léon on dört geniş yer bulmuş. Chicago doğumlu olan Papa Léon on dört, Katolik dünyasında bir ilk olarak önemli bir döneme işaret ediyor. Gazeteye göre bu gelişme yalnızca dini değil, aynı zamanda siyasi yankılar da uyandırabilir. Le Figaro, Amerika'da Katolikliğin geçmişiyle ilgili bir analiz sunuyor ve bu seçimin oradaki yansımalarını detaylı şekilde açıklıyor. Ayrıca gazete, Papa Léon on dört'ün kendisini Aziz Augustinus'un bir oğlu olarak tanıtmasına dikkat çekiyor. Bu ifade yeni pontifikanın birlik, adanmışlık ve sadelik temalarını ön planda tutacağını işaret ediyor olabilir. Son olarak uluslararası gündemde Le Monde ve diğer Fransız gazetelerinde Amerika'da Papa seçimine Amerikan hükümetinin de olumlu tepki verdiği bilgisi veriliyor. Amerika hükümeti yeni Papa'nın seçimi dolayısıyla tebrik mesajı yayımladı. Chicago doğumlu bir kişinin Vatikan'a kadar uzanan hikayesi Amerikalılar arasında şaşkınlıkla karşılanmış durumda. Fransız medya organları bu konunun Amerika-Vatikan ilişkilerindeki potansiyel etkilerini de sorguluyor. Evet, Fransa basınında öne çıkan haberler bugünlük bu şekilde. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.